Alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Onun alemlere rahmet olarak gönderdiği Peygamberi Muhammed Mustafa'sına sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, aline, itretine, ehli beytine ve onların izinden giden cümle ashabı güzine sonsuz salat ve selam olsun. Amin. Ve bizi izleyen bütün kardeşlerimize, dünyanın neresinde ise olurlarsa olsunlar, hepsine bu ayın güzelliğiyle, bereketiyle sonsuz selam olsun. Amin. Recep ayını arkada bıraktık. Şimdi Şaban ayındayız. Şaban ayı benim ayımdır buyuruyor Resulullah Efendimiz. Baktığımız zaman Şaban'ın 15'inde Hz. Mehdi aleyhisselam başta olmak üzere Ehl-i Beyt'in yüce zevatının aynı zamanda doğum günleri. Yani Resulullah'ın Ehl-i Beyt'inin imamlarının kendinden sonra o nuru temsil eden güzel kulların böyle dünyayı teşrif ettikleri adeta müjde günleri, müjde ayları. Bunda da bir hikmet var. Ve Cenab-ı Peygamber Efendimiz Ramazan ayını haber vermek üzere hem Ehl-i Beytini topluyor hem de ashabını toplayarak onlara hitap ediyor, hutbe irade ediyor önemli günlerde. İşte bu hutbelerden bir tanesi de İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimizin Hutbe-i Şabaniye diye bilinen Resulullah'tan naklettiği hitabıdır, hutbesidir. Buyuruyor ki İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz, İnne Resulallah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hatabana zâte yevmin fakal. Bizi topladı ve bize şunu hitap buyurdu. Eyyühen nas, ey insanlar. İnnehu kad ekbele ileykum şehrullahi bil bereketi vel rahmeti vel mağfira. Şüphesiz ki Allah'ın ayı bereket, rahmet ve mağfiretle size ulaşmıştır. Bu öyle bir ay ki şehrun huve indallahi efdaluş şuhur. Bu öyle bir ay ki Allah'ın katında en faziletli aydır. Bunun gölgesindeyiz. Eyyamuhu efdalul eyyam. Günleri en güzel, en faziletli günler. Ve leyali efdalul leyali. Geceleri en faziletli, gündüzleri en faziletli. Yani her an, her nefesi, her saniyesi faziletlerin en güzeliyle donanmış aydır. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey şudur. Seçilmiş Allah'ın katında kulları vardır. Peygamberler, peygamberlerin âli, Allah'ın dostları, seçkin kulları insanlar arasından seçilmiş. İnsanlar varlık içerisinde seçilmiş. Vakit içerisinden bu günler, aylar seçilmiş. Mekan içerisinden Cenab-ı Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası ve Mekke-i Mükerreme ve Arafat vakfesi anında seçilmiş. Mekanı mahsusadır. O anda ve o yerde olduğunuz zaman, bir nefes olduğunuz zaman Allah sizi kendi katına kabul etmiş olarak Razı oluyor orada bulunmayı. Böyle bir seçkinlik, böyle bir şuur ile Allah'ın huzurunda, Allah'ın seçtiği mekanda, Allah'ın seçtiği kullarla beraberim inancı, imanı ile ve o hassasiyette orada bulunması kulu çok yüce hallere götürür. Yine günler içerisinden de, aylar içerisinden de ki ayeti kerimede Allah'ın katında aylar 12'dir diyor ayeti kerimede ve Allah'ın nişanelerine dikkat edin. Allah'ın nişanelerine dikkat etmek takvadandır buyuruyor. Min takvel kulub. Kalplerin gerçekten Allah ile ilgili hassasiyetinden, duyarlılığından, takvasındandır. O nişaneleri koruyup kollamak. İşte o nişanelerden biri de bu Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı ve Muharrem ayıdır. Bunlar dört mukaddes aylardır. Şaban ayı Cenab-ı Peygamber'in aylarıdır. Bu ayları yaşayan, idrak eden aslında insanın kalbinin kendisidir. Her kulun Recep'i kalbi kadardır. Her kulun Şaban'ı kendi kalbi kadardır. Her kulun Ramazan'ı kendi kalbi kadardır. Çünkü o alışı, o algılaması ile Cenab-ı Hakk'a penceresi açıktır veya kapalıdır. Düşünebiliyor musunuz? Sağanak sağanak yağacak buyuruyor ki Huve şehrun du'itum fihi ila ziyafetillah. Bu öyle bir aydır ki Allah'ın ziyafetine davetlisiniz. Allah'ın ziyafeti, Allah'ın sofrası nedir? Her an, her dem gerçekten kalbi açık kula Allah sinyal gönderiyor. 24 saat, hiçbir dem bir saniye herkesin nasiplendiği bir sofra bu. Ve siz ona davetlisiniz. Ve çok daha ilginç وجُعلتم فيه من أهل كرامة الله. Sizler bu Allah'ın sofrasına davet edilmekle şereflenmiş insanlarsınız. Çünkü dünya üzerinde bu daveti duymamış çok insanlar var. Biz çok nasipli insanlarız. Bizim göklerimizden ezanlar susmaz. Ailemizde bu üç aylarının bereketi, çevremizde kültürümüz, bu ananelerimiz hep devam ede gelmiş. Eğer ruhlarımız alışveriş içerisinde ise onlardan beslenir. Ama işin bir başka tarafı, duyarsız hale gelirsek Allah muhafaza etsin, artık o kültürel motiflerimiz, o gelenekler, o tarzımız bizden çekilir. Onun yerine yanlış anlayışlar oturur. Böyle bir güzelliğe, Allah'ın ikramına layık kimseler kılındınız. O halde layık kılınan olarak şükrünüzü eda ediniz. Çünkü bu çok büyük nimet. Kula düşen de böyle bir nimetin karşılığında şükrünü eda etmektir. Şükür eda edersek nankör olmayız. Vefa ehli oluruz. Ve Allah da kat be kat nimetlerini bize artırır. Allah'ı bilmek ve gerçekten kalbe Allah'ın tevhidinin yerleşmesi en büyük nimettir. Çünkü kul Allah'ı kalbine indirdiğinde kendi adını arşına yazdırır. Bu ayeti kerime böyle. Fezkuruni ezkurkum. Ne demek bu? Kulum sen beni hatırla, sen beni an, sen beni gönlüne yerleştir ki o zaman ben de seni anayım.
Ben de seni hatırlayayım. Bu çok büyük bir berekettir. Allah beni hatırlıyor mu, anıyor mu? Benim Allah'ın katındaki yerim nedir diye düşünüyorsak kalbimize bakacağız. Allah'ın kıymeti, değeri kalbimizde neyse bizim de değerimiz Allah'ın katında ondan daha büyüktür. Çünkü siz beni kendi halinizde zikrederseniz ben de kendi arşımda zikrederim. Bir topluluk içerisinde zikrederseniz ben de onlardan daha hayırlı bir topluluk içerisinde zikrederim buyurur. Ve hatta İmam Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz'den, İmam Sadık'tan naklen bir rivayet var. Çok ilginçtir. Allah'ın arşını taşıyan meleklerin zikri vardır. Subbuhun kuddusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Bunların işi kolay. Bunlar hayatı bu, her şeyi bu. Sabah akşam zikreder. Gece gündüz her an her dem bunların işi Allah'ın arşını taşıyıp tesbih etmek. Bizim işimiz zor. Tesbihimize çok mani hallerimiz var. Nefsimiz var, aklımız var, arzularımız var, dıştaki efendim dürtüler var vesaire, savruluyoruz. Ama Allah Ramazan'da mümin kullarının kendisini hatırlamasından, mümin kullarının kendi kardeşlerini Allah'ın adına gözetmesinden o kadar sevinir ki buyurur İmam Ali Efendimiz'den naklen. Allah diyor oradaki arşını taşıyan meleklere o tesbihini bıraktırır. O yeryüzündeki kullarına salat ve selam ettirir. Dua ettirir. Hatta Allah onlarla beraber kendisi salat ve selam eder. Hatta bir başka rivayette sahura kalkan ve sahura kalkıp da yakınlarına, komşularına ikram eden güzel kullara Allah innallâhe ve melâiketehu yusallûne alel mutesahhirin. O sahura kalkıp da gönlü açık, eli açık, cömert kullara salat ve selam eder diyor. Niye bunu yapar diye soruyorlar İmam Sadık Efendimiz'e. Der ki Yüce Allah Adem'i yaratırken, insanoğlunu yaratırken melekler derler, ayeti kerimelerde var, anlatılıyor bu. Ya Rabbi sen yeryüzünde kan dökecek, fesat çıkaracak bir topluluk mu yaratacaksın? Ben yeryüzünde halifem yaratacağım, insan yaratacağım diye beyan buyurduğunda meleklerin cevabı o oldu. İnni ca'ilun fil ardı halife. Kalu etec'alu fiha men yufsidu fiha. Kan dökecek, fesat çıkartacak, huzuru bozacak, böyle insanlar, varlıklar mı yaratacaksın dediğinde Allah dedi ki inni a'lemu ma la ta'lemun. Sizin bilmediklerinizi ben bilirim. Bu beyanı meleklere ilan eden Yüce Allah, kendisini zikreden, gerçekten insanlığa huzur kaynağı olan, Allah'ın güzel ahlakıyla, rahmetiyle, şefkatiyle muamele eden kullarının o dünya hayatındaki zikrine, hele Recep'tir, Şaban'dır, Ramazan'dır, bu aylardaki bereketine bütün kapıları, gök kapılarını açar ve seyredin. Bakın hani ben size ne demiştim? Nasıl kullar yaratacağım demiştim. Görüyor musunuz? Onlar hem beni zikrediyorlar, hem birbirlerine sahip çıkıyorlar, vefalılar, rahmetle kuşatmışlar. Kan mı döküyorlar baksanıza.
Fesat mı çıkartıyorlar? Hayır. Bunlar kan dökmezler. Bunlar fesat çıkartmazlar. Bunlar benim rahmetimin tecellileridir diyerek yeryüzündeki o güzel kulları meleklerine iftiharla anlatır. Meleklerin nefsi yok. Meleklere ne denmişse onu yapmakla mükellef, mecbur ve ona endeksliler. Ama insanoğlu öyle değil. İnsanoğlunun bin bir türlü engeli var. Kul bütün bu engelleri aşarak Ya Rabbi sen beni yarattın. Sen benim Rabbimsin. Sen benim gibi kullar da yarattın. Bunlar da senin kulların. Senin rahmetinin bereketi, tecellisi. Bunlar benim kardeşlerim deyip o kul o rahmette, o şefkatte, o merhametle, yani Allah'ı hatırlayarak. Allah'ı hatırlamak dediğimiz zaman sadece tesbihimizle Allah, Allah, Allah deyip ondan sonra Müslümana gazapla, hınçla, hasetle, buğuzla, taarruz, asla böyle bir Allah'ı hatırlamak yok. Allah böyle bir hatırlamaya rıza göstermez. O Allah deyişi kalben, diliyle, eliyle, gözüyle, bütün varlığıyla kul rahmete dönüşür. İşte gerçek hatırlama odur. Burada fezküruni ezkürküm, beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım ayetin tecellisi kulun Allah'ın ölçüleriyle, rahmetiyle kendisine, ailesine, etrafına, bütün varlığa muamele edip Ya Rabbi bunlar senin bana emanetlerin, ben senin adına bunlara rahmetle, şefkatle muamele ediyorum demesi, işte zikrullah budur. Öteki türlü nankörlük yapmaktır. Öteki türlü çok ağırdır, vebaldir. O bakımdan en büyük nimet bir kulun Allah'ını bilmesidir. Allah'ını zikredebilmesidir, imanıdır. İkincisi babası ve annesinin kıymetini bilmesidir. Bakınız, bana şükredin, babanıza ve annenize de şükredin diyor ayet-i kerimede. Enişkürli ve li valideyk. Kendine şükürle beraber baba ve annenin de kıymetini bilmeyi Yüce Allah Lokman suresinde talim buyuruyor. Birçok surede anlatılıyor. Ve sahibhuma fid dünya ma'rufen. Dünyada velev ki onlar kendi inancından olmasa bile onlara dünyalık olarak sahip çıkın diyor. Bu başka bir vefadır. Ve la tekul lehuma uffin ve la tenherhuma ve kul lehuma. Öf demeyin diye bırakmıyor. Ne denmesi gerektiğini de söylüyor. Ve kul lehuma kavlen kerima. Sakın horlamayın, sakın azarlamayın, sakın ağır cümle kullanmayın ve sözlerin en güzelini, kavlen kerima, sözlerin en güzelini onlara kullanın ve onları muhatap alın. Ve ya buneyye, ya ebeti ayeti kerimelerde baba ve anneye nasıl, hangi hitapla konuşulması gerektiğini diğer ayeti kerimelerde Yüce Allah beyan buyuruyor. Babacığım, anneciğim, canım annem, canım babam. Bu ifadeleri kullanmayı peygamberlerin dilinden bütün insanlığa Yüce Allah Kur'an-ı Mübin'de öğretiyor. Bu bakımdan babaya ve anneye bu muameleyi Allah adına, Allah'ın rızası için yapmak Allah'ın kapılarını açar. Bu da çok büyük bir nimettir. Dedik ya başka hangi nimetler vardır diye. Bir başka nimet nedir biliyor musunuz? Allah'ın kitabı, peygamberi ve Allah'ın nurunu bize taşıyan ehl-i beyti ve güzel kullar. Sadık insanlar. Bunlar da ahir zamanda sayıları azalacak.
Bunlar da çok büyük nimetlerdir. Ve bir başka nimet, o da insanın Allah'ın nimetlerinin farkında olmasıdır. Allah'ın nimetleri var. O nimetten daha büyük bir nimettir. O nimetlerin farkında olup şükredebilmesi. Zira kul nimetin içerisinde olur da gafil olursa o zaman nankörlüğe düşer. Vefasız olur. Hakkı teslim etmez. O hakikati, o hakkın sahibini hakka teslim etmeyen nankör olur. Le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz artırırım. Allah sana nimeti verdi, o çok büyük bir bereket. Bunun farkında olmak daha büyük bir bereket. Bunun farkında olursanız kat be kat artırırım. Ama vele in kefertum, hayır, nankörlük yaparsanız inne azabi leşedid. Sakın ha, benim verdiğim nimetlere rağmen benim o yüceliğimi, azametimi idrak etmezseniz o zaman benim şamarım çok ağırdır. Allah kullarına ikram eder ama enayi değildir. Halkın anlayacağı tabirle söylüyorum. Allah bütün nimetleri sonsuz ikram eder. Allah yeryüzüne gönderdiği kulunun madden manen her türlü nimetini ihsan eder, ikram eder. Kul bunu bilirse Allah onun nimetini artırır. Ama bilmezse olmaz.